İstanbul'da hayatını kaybeden genç iş adamı Sadık Emre Çaputçu gözyaşları arasında toprağa verildi. Delikli Çınar Yeni Cami'de ikindi namazına mütakip düzenlenen cenaze törenine yüzlerce insan katıldı. Törene Denizli Büyükşehir Belediye Başkanı Osman Zolan'ın yanı sıra protokol üyeleri, iş adamı arkadaşları ve sevenleri katıldı. İkindi namazının sonrasında cenaze namazı kılındı. Çaputçu'nun sevenleri tabutunu omuzlarda cenaze aracına taşıdı. Sadık Emre Çaputçu asri mezarlıkta gözyaşları içerisinde toprağa verildi.
Birinci tekbirden sonra Sübhaneke ve Celle Senelkesiyle beraber okunur. İkinci tekbirden sonra Allahümme salli, Allahümme barik duaları. Üçüncü tekbirden sonra bilenler cenaze duasını, bilmeyenler kişi niyetine.
Allahu Ekber.
Fatiha. Der misiniz?
Helal olsun. Elden ele, elden ele.
Hadi.